Yeni başlangıçlar her zaman zordur. Yeniden başlamak insanı yıpratır. Yeniden başlamaya karşı insanda bir direnç olur. Hani bu şey diyorlar ya, güvenli alan, comfort zone. Aslında comfort zone değil orası, güvenli alan. Oradakini biliyorsun ve razısın ve yeniden başlamak istemiyorsun. Üniversite sınavına hazırlanan bir çocuk düşün. Üniversite sınavı bitmiş ve kazanamamış. Yani istediği bölümü alamamış. Yeniden başlamak zorunda. Bu biraz sıkıcı bir şey ama bunu yapabilenler devam edebilirler. Emlakçılar bir süre sonra yeniden başlamak zorunda kaldılar. Kasaplar yok oldu. Eskiden kasap vardı çünkü artık marketlerin içindeler. Sen de kafandaki bütün şeyleri bırakıp bu kişisel gelişim serüveninde karşı cinsle ilişkileri anlamak için yeniden başlamaya hazır mısın? Burada önemli olan o. Çünkü yeniden başlamak zor, olanla devam etmek kolaydır. Yeniye geçmek zor, olanla yetinmek kolaydır. Bununla ilgili bir tane fıkra var, onu anlatayım. Aslında anlayacaksın genel insan yapısını. Hocanın biri ölmüş, öbür tarafa gitmiş. Resepsiyonda melekler karşılamışlar. Hoş geldin, selamun aleyküm, aleyküm selam. Peki demişler ki ya bir hata olmuş, biz seni 3 hafta erken almışız senin ecelinde. E tamam demişler, gidelim yani geri gidelim. Yalnız artık sen öldün, seni tekrar hacı olarak göndermemiz mümkün değil. Başka bir kimlikle göndereceğiz. Elimizde 2 tane kadro var. Birisi profesör kadrosu, birisi ise ipne kadrosu. Ya ipne olarak ya da profesör olarak gideceksin. Tamam demiş hacı, ben bir düşüneyim. Ertesi gün gelmiş, kararını bildirmiş, ipneliği seçmiş. Aa, iyilik melekleri bunu görmüş, delirmişler. Hemen hacının yanına gitmişler. Hacı demişler, yahu sen demişler o kadar sene namaz kıldın, oruç tuttun. Hacca gittin, Kabe'yi tavaf ettin, gül gibi profesörlük varken sen nasıl olur da ipneliği seçersin? Hacı amca demiş ki yahu demiş, hepi topu kalacağım 3 hafta. O kadar bilmediğim şeyi kafama sokacağım ama <laughs> bildiğimi 3 hafta götüme sokarım demiş. Tamam mı? İşte bu hikaye. Yeniden başlamak böyle bir şey. Kadınlar konusunda bugüne kadar bildiklerinle mi yetineceksin? Yoksa yeniden mi başlayacaksın? Soruyorum sana. Bir kadın profesörü mü olacaksın? Yoksa anladın sen onu.